Son bir yıl içinde biz dünyadaki benzer programları zaten inceliyorduk. Amerika'da özellikle MIT gibi, Princeton gibi üniversitelerin bu alanda veri analiziyle ilgili programlarını zaten inceliyorduk. YÖK'le de iletişim halinde olarak biz istişare içinde bir yıldır bir çalışma yürütüyorduk. Bu müfredatı hazırlamak, yeni bir program açmak, yeni bir lisans programı açmak için.
Hı hı.
MIT'de, Amerika'da MIT'de bir veri bilimi programı var. Yakın zamanda kurdukları bir de fakülte var. Yapay zeka ve veri analizi, veri bilimi üzerine kurdukları bir fakülte var. Yaptıkları ciddi bir yatırım var. Princeton Üniversitesi'nde bildiğimiz bir finans mühendisliği programı var. Buna benzer Amerika'nın önde gelen üniversitelerinin hem veri bilimi hem yapay zeka odaklı artık lisans programları var.
Hı hı. Evet.
Biz onların programlarını elbette bu süreçte inceledik. Hangi dersleri aldıklarını, yani hangi müfredatlarının hangi dersleri eklediklerini, mezunlarına hangi niteliği katmayı hedeflediklerini inceledik ve ülkemize ve bizim piyasamıza uygun nitelikler her neyse bu programın içinde barındırmak istedik. Biz bu yıl tobb etü olarak yapay zeka mühendisliği bölümümüze 10 öğrenci alacağız yalnızca ve hepsini tam burslu alacağız. Yani ücretli öğrenci almayacağız. Bu bölümü neden seçmeli? Tabii ki öncelikle bu alanı seviyorsa seçmeli. Öğrenci eğer programlama temeli olacağı bir alanı seçmek istiyorsa, veri analizi, veri bilimiyle uğraşmak istiyorsa ve bunun üzerine de bir uygulama sahasına, bizde bir finans alanımız, bir de yapay zeka alanımız var. Buraya yönelmek istiyorsa, endüstri mühendisliğinin verimlilik arttıran derslerini barındıran, programlama barındıran ve aynı zamanda da ne bileyim finans alanına gitmek istiyorsa, iktisat derslerini de alacağı bir program seçmek istiyorsa bu program tam onlara göre. Yok, biz bunu pek öngörmüyoruz. Zaten az sayıda öğrenci alacağız ve bunlar ilk yapay zeka mühendisliği mezunu olacaklar ve bizim diplomamıza yapay zeka mühendisi diye yazacak. Piyasa zaten bunu bir talep ettiği için bizden mezun olduklarında iş bulma sorunu değil de ben iş seçme sorunu olacağını tahmin ediyorum. Acaba oraya mı gitsem, buraya mı gitsem diye düşüneceklerini, acaba yurt dışına mı gitsem yoksa Türkiye'de mi kalsam diye bir tercih yapacaklarını düşünüyorum. Şu yapay zeka mühendisliğini şöyle mesela akıllı şehirlerden bahsetmedim. Aslında ondan bahsedebilirim. Bahsettim mi?
Tarımdan bahsetmedik aslında. İstiyorsanız ekleyelim diyorsanız ekleyelim.
Yani tarımdan ve akıllı şehirlerden bahsedebiliriz. Çünkü biz buraya bir akıllı şehirlerle ilgili merkez kurmayı planlıyoruz. Bu aralar Yeni bir hoca olabilir. Siz her şey dahil sisteminde Antalya'da yatarken o oraya getirebilir, otomatik arabalarla getirebilir, otomatik mutfakları yükleyebilir ve siz yalnızca bütün gün yatıp yiyip içip sadece eğlenebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir gün de olabilir. Yani makineci misiniz siz?
Evet, makine.
Yöneticisi, yönetim kurulu başkanıyla görüşmeye, iş dünyası burs programı destek almaya
Bayağı yakın.
Evet, çok ara. Geçen sene iş dünyasında iş az arkadaşlar çocuklar işte. Sağ olsun hocalar,
Değiştirelim mi?
Tamam, şimdi başlıyorum. Şimdi bu ekranda atomları ve bağları seçip oluşturuyorum. Şimdi daha anlatacağım.